Burası ne?
Ne oluyor lan burada?
Siz daha yeni mi geldiniz?
Sen de kimsin böyle?
Asıl siz kimsiniz be?
Ateş, korkuyorum.
Ben de korkuyorum ama. Kimsin sen? Söyle hemen yoksa seni öldürürüz.
Nasıl öldüreceksin Ateş?
Ben daha önce...
Biz bir eziyiz. Ne yapacağız burada?
Çocuğum bak benimle uğraşma. Ben daha buraları biliyorum ben. Ben daha önceden buralara gelmiş insanları öldürmüşüm.
Ateş, kulağına bir şey söylemem lazım.
Tamam söyle.
Ateş, bence o kızla takım olalım. Bizi koruyabilir.
Tamam. Evet arkadaş olalım bence.
Siz eziklerle mi? Neyse. Hadi bakalım.
Sen buraya daha önce olma gelmişsin.
Dur. Oyun mu? Ne oyunu?
Heh.
Körebe.
Evet biliyoruz. Her zaman.
Nasıl? Ne oluyor bu körebe oyunu?
Gözlerim kapanıyor.
E biz ne yapacağız burada?
Saklanın benden.
Hayır kaçmalıyız, saklanmalıyız.
Sizi bir dakikamız var.
Ne yapacağız?
Sizi bulursam ölürsünüz.
Hayır. Gözüm kapanıyor. Nerede bunlar? Ay yakaladım. Hayır yakalayamamışım.
Gözüm kapanıyor.
Nerede bu? Yakaladım. Kaç biraz ya. Dönüyorum. Nerede bunlar? Şuradan bir ses geldi. Gel. Bu kim? Sizi öldürmek istemiyorum.
Gözü kapanıyor.
Hayır, gözü kapanıyor. Hayır, gözün kapanıyor. Saklanmalıyız. Hayır, ne yapacağız? Bizi yakala.
Arkadaşlar sizi bunlar yapmam, yapmak istemiyorum. Ama yapmalıyım. Sonuçta kendi canım söz konusu.
Hayır.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Hayır.
bir, sıfır.
Hayır. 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 Hayır.
Maalesef. Hmm, sen de çok abartma. Kalk hadi. Yeni oyun. Körebe. üç, iki, bir başlıyor.
Olamaz.
Ben bu oyunları daha önceden biliyorum.
Hayır, hayır.
Seni bulacağım küçük şey.
Ah!
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Yakaladım.
iki, bir, sıfır.
Yakaladım. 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 Yakaladım.
Sıfır deyince.
Hayır. Yakalandın. Yakalandın. Öleceksin.
Sıfır deyince.
Yakalandın.
Üç, iki, bir.
Yakalandın. Öleceksin. Ne?
Ölmemişiz.
Ne? Siz ölmemiş miydiniz?
Nasıl yani?
Ne salak. Sen ne cüretle onu öldürmeye kalkarsın ha? İyi misin?
Oyun böyle.
İyi misin?
Sadece.
İyi misin?
İyiyim, İyiyim kanka. Ben iyiyim. Ama görünüyor ki bu kız hiç iyi değil.
Ne yapacağız?
Buraya geldik.
Tamam.
Sonraki oyun saklambaç.
Saklambaç mı?
Gözümü kapanıyor.
Hayır.
on, dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sayıyor. Saklanmalıyız. Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Hayır. Şurası güzel gibi.
Bunu yapmak zorundayım.
Hayır.
İşte buradasın.
Hayır. Nasıl?
Ebe.
Hayır.
Kim?
Au! Hayır. Vuruldu. İyi misin? Yaşıyor musun? Yaşıyor musun? Yaşamıyor. Hepsi senin suçun.
Bunu yapmak istemedim.
Hepsi senin suçun. Seni geberteceğim.
Sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oyun sağ solun son saklanmaya hazır. Nerede? Orada biri mi var? Yokmuş.
Orada şu an. Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, hayır, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet.
Hayır. Hayır. Sıfırıncı saniyede yakaladın.
Yakaladım seni.
Ben kazandım. Kesinlikle ben kazandım.
Sen kazanmadın.
Ben kazandım.
Soralım.
Ben kazandım.
Soralım. Soralım.
Hey sistem, orada kim varsa kim kazandı? Cevap ver. Cevap vermiyor ya.
Kazanan Gökçe Şahin.
Kim bu? Ah.
Kazandı. Her zamanki gibi. Yani klasik. Arkadaşlar siz bunu yapmak Herkes mu?
Ha ha ha.
Siz kimsiniz?
İyi oynadın.
Tabii ki de her zaman benim. Sen yoksa ezik yeni karakter misin?
Hayır. Ben burayı kuran kişiyim.
Kimsin o zaman? Kuran kişi derken?
Buranın sistemi yani başkanı gibi bir şey. Ve şimdi öl. Buradaki çöpleri alın.